Merhabalar. Ofelya Hanım, hoş geldiniz.
Bulduk.
Vallahi uzun zaman oldu, sizi özledik. Yumuşak sesinizi özledik.
Sağ olun, var olun. Ben de sizleri özledim.
Gene bizim için Ankara'dan geldiniz.
Evet, severek.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Biz gene geçen programlardan kalan panik atağa devam edelim diyorum. Bu panik atak birçoğumuzun problemi.
Evet.
Hatta bazılarımız panik atak hastası olduğumuzu bilmiyoruz. Bir.
Evet, doğru söylüyorsunuz.
İkinci olarak korkuyla panik atağı karıştırmamamız gerektiğini sizden öğrenmiştim.
Evet.
Bu konuya tekrar değinirsek çok mutlu olacağım. Buyurun hocam, panik atak nedir? Belirtileri nelerdir?
Panik atak öyle bir rahatsızlık ki hiçbir şeyle karışmıyor, hiçbir psikolojik rahatsızlıkla karışmıyor. Panik atak için her şeyden önce kişinin bir dönüm noktası yaşaması gerekiyor, bir kayıp duygusu yaşaması gerekiyor. Bu dışarıda bir kayıp duygusu olabilir. Sevdiği bir insanın kaybı, iflas, iş kaybı, başka şehre taşınmak, içsel bir kayıp olabilir. İstediği bir hedefe ulaşamamak gibi. Bu dönüm noktasından 6 ay ile 1 yıl sonra panik atak kendini gösterir ve öyle bir gösterir ki bunu kişi çok yoğun bir şekilde yaşar. Ani gelen endişe hissiyle beraber kalp çarpıntısı, evet, ve kalp çarpıntısı ve bu kalp çarpıntısına eşlik eden 34 tane belirtiden bir iki tanesi olabilir, olmayabilir.
Ani gelen endişe.
Çoğu insan der ki ben panik atak değilim çünkü bende ölüm korkusu yok. Ölüm korkusu her panik atakta olmaz. Ama insanlar çok yoğun belirtiler yaşadıklarında, mesela kalp çarpıntısı, endişe hissi, nefes alamıyorum, boğazda yumru hissi, bulanık görme, baş dönmesi, denge kaybı, karın ağrısı, mide bulantısı, 34 tane belirtisi var dediğim gibi otonomik sinir sistemi aktif olduğu zaman ortaya çıkan. Ama bunların hepsini her panik atakla hissetmez. Ama çarpıntı hep vardır, endişe hissi hep vardır ve kişi de bana ne oluyor hissi vardır ilk yaşadığında.
Evet.
İkinci yaşadığında bunu daha net anlayabilir. Şimdi panik atak teşhisi bazen zor oluyor. Özellikle ülkemizde. Hastalarımız depresyon, anksiyete, takıntı diye pek çok yer dolaşıyorlar. Tedavisi de ayrı bir problem. Çünkü panik atakta antidepresif ilaçlar tedavi edici olamıyor. Antidepresif ilaçlar ancak belirtileri baskılayabiliyor.
Tabii içeride kalıyor hastalık.
Tabii ki.
Sadece o anlık bastırabiliyorsun ama köküne inmek gerekiyor.
Evet, yani sizin endişeniz, korkunuz orada, kalbiniz de biraz çarpıyor, panik atak geçiriyorsunuz ama fark etmiyorsunuz.
Evet.
O zaman hasta kendini daha iyi hissediyor bir süre ama ilacı bıraktığı zaman geri geliyor.
Şimdi bugün yine çok sorulan sorulardan bir tanesi toplum önünde konuşma korkusu, sosyal fobi. Bunları da panik atak çerçevesinde konuşabiliriz. Çünkü mesela toplum önünde konuşma korkusu sadece toplum önünde bir konuşma yapacağınız zaman ortaya çıkan panik atak.
Normalde rahatsız etmiyor. Sadece toplum önündeyken.
Evet, yani seçici panik atak diyoruz biz ona. Belli ortamları seçen panik atakta bu isimleri koyuyoruz.
Evet.
Mesela sadece sosyal ortamlarda gelen panik atağa sosyal fobi diyoruz. Şimdi toplum önünde konuşma korkusu, sosyal fobi ve panik ataklı hastaları aynı tedaviyi alıyoruz. Panik atak tedavisinin başarısı %95, 20 yıldır 11 ülkede. Bu tedavi diğerlerinde de kullanıyoruz. 6 saatlik bir farkındalık tedavisi sabah 9.30'da başlıyor. Akşam 3'e kadar devam ediyor. Full 6 saatlik blok şeklinde ve sebepleri var böyle olmasının.
Evet.
Bu sebebi de şu, kişi panik atak hakkında eğer teşhisi konmuşsa, çünkü Türkiye'de panik atak teşhisi konması konusunda çok zorluklar var.
Neden?
Çünkü çok yerine oturmuş bir rahatsızlık değil. Eğer teşhisi konmuşsa kişi panik atağı araştırıyor. İnternete ulaşımımız hepimizin var.
Evet.
İşte gazeteden öğreniyor, sizin programınızdan öğreniyor, internetten öğreniyor. Şimdi panik atağı eğer bir yapboz olarak düşünürseniz, diyelim ki internetten bir parçasını öğreniyor, sizin programınızdan bir parçasını öğreniyor, gazeteden bir şey okuyor, arkadaşından bir şey duyuyor. Parçaları yerine koyarken bazı parçalar dökülüyor, yeni parçalar koyuyor. Hiçbir zaman resmi tam olarak yapbozdaki resmi görmüyor.
Göremiyoruz. Evet.
Bu 6 saatlik farkındalık terapisinde panik atak nedir, neden sizde olur başkasında olmaz, otonomik sinir sistemi nedir, nasıl çalışır? Bu yapbozu hasta görüyor. Böyle panik atak buymuş.
Hmm.
Ve bu terapinin ilk adımı. Bir günde panik atağı son tedavisi.
Evet, o çok enteresan bir şey.
<laughs>
Bir günde panik atağa son verebiliyorsunuz.
Şimdi bir günde denmesinin %95.
Yüzde kaç veriyorsunuz hocam? Kesin. %95.
Panik atakta bu tedavi %95 başarılıdır. Birazdan toplum önünde konuşma korkusu ve sosyal fobide de aynı terapiyi kullanıyoruz. Fakat eklemeler var. Onları da vaktimiz müsaade ederse söyleyeceğim.
Lütfen.
Kişi bu 6 saatlik farkındalık terapisi için klinikte olmak durumunda.
Evet.
Ama ondan sonra verdiğimiz sizin önünüzde bulunan zihin eğitim programı, bu zihin eğitim programları 21 günlüktür. 21 günlük programlar. Aslında toplam tedavi 21 gün. Ama kişinin kliniğe gelmesi sadece bir gün gerektiği için bir günde panik atağı son denmiş. Ama toplam tedavi 21 gün sürüyor.
Ha, toplam 21 gün.
Evet.
21 gün boyunca bu CD'lerle
Evet, DVD'ler var içinde, CD'ler var. Programın içeriğine göre mesela bir günde panik atağı son tedavisinde bir tane DVD, 7 tane de CD var.
şöyle bir yakından göstereyim ben.
Ve kişi bu programı evinde uyguluyor.
Evet. Evet.
Ve 21 gün sonra bizi aradığında zaten panik atağı orada olmuyor. Eğer panik atağın altında başka rahatsızlıkları varsa onların tedavisine geçiyoruz. Orada gördüğünüz toplum önünde konuşma korkusuna son.
Toplum önünde, evet, toplum önünde konuşma korkusuna son, sosyal fobiye son, panik atağa son.
Son.
Güle güle panik atak.
Şimdi toplum önünde konuşma korkusu ve sosyal fobisi olan hastalarımızı da aynı tedaviye alıyoruz. 6 saatlik farkındalık terapisini. Çünkü bu durumlarda gelen panik atak temelinde. Fakat bu hastalarımıza 2 ya da 3 seans ekliyoruz. Çünkü bu hastalarımızda panik atak belli durumlarda geldiği için onların o durumlara karşı zihinlerinin eğitilmesi gerekiyor. Yani otonomik sinir sisteminin sadece alarm mekanizmasının yerine oturması yetmiyor.
Tabii. Neden 21 gün hocam?
Çünkü zihin 21 günde öğreniyor. Yani bilinçaltınız 21 günde öğreniyor.
Evet.
Bilinciniz çok kısa sürede öğrenir, çok kısa sürede unutur. Bilinçaltınız, evet bilinçaltı
Üst bilinç dediğimiz. Alt bilincimizi 21 günde eğitebiliyoruz bu CD'lerle.
kesinlikle. Ve 21 günde öğrendiğinde hiç unutmuyor. Onun için panik atak tedavisinden sonra geri dönüşler olmaz. Yani hasta bir daha panik atak geçirmez. Bu terapilerde toplum önünde konuşma korkusu ve sosyal fobide de başarı %70'tir. Çünkü orada panik atak belli durumlarda ortaya çıktığı için hasta gideceği yerde panik atak geçireceğini bilerek gider. Panik atağı tedavi ediyoruz. Alttakini üstteki sosyal fobi için de 2-3 seans hastanın gelmesi gerekebiliyor. Şimdi korkularda ve panik atakta <laughs> evet.
Evet. Ona girmek istiyorum hocam. Normal korkularla panik atağı karıştırmamak lazım. Geçen programda konuşmuştuk. Benim asansör ve uçak gibi korkularım var.
Evet.
<laughs> Yani çok zor da olsa biniyorum ama <laughs> bunlar panik atakla alakalı değil.
Evet. Evet.
Değil mi?
Yani panik atak, şöyle söyleyeyim size. Panik atak hayatınıza çıkar gelirse diğer psikolojik rahatsızlıklar için çok verimli bir zemin oluşturur. Mesela diyelim ki normalde siz depresyona girecek bir insan değilsinizdir.
Öyle.
Hop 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 zıp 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 neşeli, hayata olumlu bakan.
Aynen, aynen.
Ama hayatınıza panik atak çıkar gelirse depresyona olan eğiliminiz artar. Şimdi panik ataktan sonra
Hayatımızda bir problem olması gerekiyor değil mi panik atağın çıkması için?
tabii ki ve panik bir dönüm noktası ve panik atak çıkıp geldikten sonra korkulara, takıntılara, depresyona ve anksiyete bozukluğuna olan eğiliminiz artıyor.
Bir şey yaşamamız gerekiyor.
Normalde depresyona girecek bir insan değilsinizdir. 3 yıl panik atak yaşarsınız, depresyona girersiniz. Fobiler de öyle. Mesela asansör fobisi. Ben biliyorsunuz 20 yıl panik atak yaşadıktan sonra <laughs>
Evet, sizinle orada asansör daşısı. <laughs> Asansörden korkuyoruz.
korkmuştum.
Ama çok büyük asansörlere binebiliyorum canım.
<laughs> Evet.
Böyle camları mamları olursa biniyorum. Hani sanki içgüdüsel olarak camını kırsam kurtulacağım gibi.
Gibi düşünün.
Ama küçük dar asansörlere mümkün değil.
Mümkün.